Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben KaraHafiz54. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Dinleyin lan beni. Dinlemeye mecbursunuz oğlum. Deminden beri soruyorum Türk var mı diye. Ben konuşunca mı şatafak matafak diyorsunuz? Akıllı olun lan, aklınızı alırım ha. Hıyar herifler. Oradan şatafak makafak demesi kolay. Gelsene lan Türkiye'ye.
Speak English or fuck off.
No speak English. <laughs> Oğlum ne diyeceğiz? Bir dakika. Do you speak Yunaniş? Yok, Yunaniş olmadı. Do you speak Arabic?
No, I don't.
Oh yeah, okay. Do you speak Spanish? Lan bunlarla manyak kafa geçiliyor lan. Hey, do you speak Spanish?
No, I don't speak Spanish.
Okay, peki do you speak Papua Yeni Gineniş? Yok. O da yok. Do you speak Turkish? Hey.
I speak Dutch, German and English.
Ah, Dutch. Where are you from? Deutschland?
No, I'm from Holland.
Ah, Holland. Oh, Robin van Persie. Do you know Persie, Van Persie?
Yes, I know him.
Oh, do you know Sneijder? Sneijder ya da.
<laughs> Sneijder, indeed. He's a Dutch football player as well.
Anlamış gibi davranayım, tamam.
But where are you from?
Where are you from? I am from Turkey. <laughs> Turkey, Fenerbahçe. Oğlum hangi takımlıyım, nasıl deniliyor lan? What is your name? Hey Percy.
My name is my GTA name, it's the same.
Ya oğlum şimdi öyle de sizin isminizi söylemenizle yazılış arasında çok fark var. Yani onu demek istiyorum. Okay. You Van Persie, you Wesley Sneijder, you Pierre van Hooijdonk. Oh yeah.
Gözlüklü bir futbolcu vardı. Kimdi lan o sizden? Edgar Davids. Edgar Davids. Yes. Neyse. Okay, thanks. Goodbye.
Bye.
Bye Persie. <laughs>
Bye, Turkish fellow member. Bye.
Helal olsun lan. Fener number diyor lan. Okay, I love you. Bye.
Bye. I love you too.
Oğlum seni seviyorum diyor lan. Tövbe tövbe ya. Tuhaf çıktı bu adam. Çık abi odadan.